Selam, bu videoda sizinle şarap tanrısı Dionysos hakkında konuşmak istiyorum. Kısaca size on madde üzerinde kısaca anlatmak istiyorum. Ama daha fazla bilgi isterseniz aşağıda linke hem İngilizce yazmış olduğum hem Türkçe yazmış olduğum içeriklere bakabilirsiniz. Ayrıca bir de mağazamızı paylaşacağım sizinle. Orada Dionysos posterleri hakkında Dionysos posterleri, tişörtleri bulabilirsiniz kısacası. Ama bu videoda da dediğim gibi kısa bir sunum hazırlayacağım. Çok kısa sürecek, basit. Dionysos kimdir? Çünkü biliyorum sürekli arıyorsunuz. Bir kısaca konuşmak istedim sizinle Dionysos'u. Bu arada ismim Alper, SOMM Gastro with Som D J kurucusuyum. Şarap üzerine, şarap kültürü üzerine içerikler paylaşıyorum. Gerek İngilizce gerek Türkçe olsun. Eğer daha fazla bilgi isterseniz de tabii ki aşağıda linki bırakacağım. Hemen hiç vakit kaybetmeden isterseniz size gö- neler hazırladığımı çok kısa göstermek istiyorum. Dionysos hiç bilmeyenler için kimdir? Hemen bir soralım. Dionysos Yunan mitolojisinde şarap, üzüm hasatı, tiyatro ve coşkunun tanrısıdır. Zeus ve Semele'nin oğludur. Romalılar tarafından Baküs olarak bilinir. Aslında Baküs ile Dionysos aynı ama Romalılar tarafından Baküs, Yunan mitolojisinde ise Dionysos olarak geçer. Dionysos aklınıza geldiği zaman iki, bir şey aklınıza gelsin. Şarabın Yunan tanrısı, Yunan mitolojisinde şarap, üzümün tanrıcası olduğunu söyleyebilirim. Babası Zeus, annesinin Semele olduğunu da söyleyebiliriz. Ama tabii ki farklı mitolojilerde de farklı kayıtlar da var. Ama bizim en bildiğimiz kayıtlara göre şarap tanrısı, o kesin şarap tanrısı olduğu ve Zeus ve e, Semele'den çocukları olduğunu söyleyebiliriz. Doğumu ve efsaneleri tabii ki çok fazla. Az önce de bahsettiğim gibi Semele'nin ve Zeus'tan bir dilek dilemesiyle başlar. Dionysos, Zeus'un uyluğunda saklanarak doğar. Doğumuna ve gençlik yıllarına dair pek çok efsane vardır. Yani bu o kadar çok efsane var ki hangisini anlatsam burada anlat, anlatamam ama blog sayfamızda biz zaten paylaştık. Burada dediğim gibi yani kısaca Dionysos'un kim olduğunu, mitolojide ne anlama geldiğini kısaca paylaşmak istiyorum. Şarap ve üzüm olduğunu söylemiştim. Dionysos şarap üretimi, üzüm bağları ile kesinlikle ve kesinlikle özdeşleşmiştir arkadaşlar. Şarap Dionysos'un takipçileri tarafından kutsal bir içki olarak kabul edilir ve ona adanmış törenlerde sıkça kullanılır. Onun zamanında mitolojisinde, hatta Roma İmparatorluğu'nda Baküs sürekli geçer ve ona şarap ona adanırdı. Bugün de hala e, e, Baküs'e yani Dionysos'a adandığı da söyleyebiliriz. Hatta benim tişörtümde de şu anda görüyorsunuz e, Baküs şeyi var. Ben bir şarap e, profesyoneliyim ve şarabın her zaman tüketiminden daha çok kültürünü öğrenmek benim ilgimi çekti. Ve tabii ki Dionysos'u da, Dionysos'u da öğrenmemek olmazdı. O yüzden de sizinle paylaşmak istedim. Çünkü Türkiye'de ayda on bir bin kişi Google'a Dionysos'ta yazıyor. Onu da söyleyeyim. Bu videoyu yapma sebebim de birisi de aslında o. Dionysos'un ayrıca törenleri de vardı sevgili dostlar. Ee, Dionysos onuruna yapılan törenler, şarap içme, dans etme, tiyatro, tiyatro performansları, en bilinen törenler arasında Dionysia ve Bakanal, Bakanalia. Bu gerçekten böyle kadınların, erkeklerin bir araya geldiği, şehvet dolu, birazcık erotizm ama kadeh, tutku, aşkın yaşandığı bir e, Dionysos partileri olduğunu da söyleyebilirim. Burada da resmi de size çizmeye çalıştım. E, yapay zeka sağ olsun. E, resimler bu arada yapay zekada tamamen ben tarafından çizildi. Yapay zeka te- teşekkür <laughs> ediyorum bu arada. E, yapay yani Bakanalia aslında ismini zorlanıyorum her zaman bu e, parti telaffuz etmekte ama en önemli bilinen partilerden birisi. Dionysos'un sembolleri de var sevgili dostlar. Se- tabii sembolü nedir? Üzüm, salkım e, gibi semboller. Ayrıca leopar ve panter gibi yanında leopar ve panter. O Antik Roma İmparatorluğu'nda da vardı böyle. Rom kedilerin, büyük kedilerin e, bir sembol olarak gösterilmesi Dionysos'ta da ayrıca görebiliyorsunuz. Takipçileri e, tabii ki kadınlar. Orada e, Meyanatlar diye geçiyor kadınlar ve yarı insan yarı keçi satirleri olarak da tabii bunlar mitoloji hepsi e, bir sembol olduğunu da söyleyebiliriz. E, bunlar takipçiler olarak söyleyebiliriz Dionysos'un takipçilerini. Kültürel etkisi hala çok fazla. Belki de Dionysos konuştuğumuzda en çok beni ilgimi çeken, hani o partileri tabii ki çok fazla şarap tüketimi, şehvet, aşk, love ama beni en çok çeken e, bugünden Dionysos'un şarap tanrısı olması ve bugün hala konuşuluyor olması. Onun, onun için onun için bir sürü e, nasıl söyleyeyim posterler, kültürel aktiviteler yapılıyor hala şu anda. O yüzden e, Dionysos'un e, kültürel etkisi çok fazla. Dionysos'un mirası var. Bugün Dionysos'un mirasını da söyleyebiliriz belki. Birçok şarap şirketi, firma, sanatsal etkinlikler her, her zaman Dionysos'u anarak geçebiliyor. Bu yüzden de Dionysos'un mirası var. Her gün e, bir sürü insan Google'da aramasını yapıyor. Dionysos'u merak ediyor. E, Dionysos içeriklerini merak ediyor. Dionysos bugün hala yaşıyor. O, yani yaşıyor derken şunu söyleyeyim. Kültürel etkisi bu şekilde var. Dediğim gibi yani kısaca hiç bilmeyenler, ilk defa duyanlar için bu videoyu oluşturdum. Ama siz zaten biliyorsunuz, ben biliyorum Dionysos'un, daha fazla bilgiye ihtiyacım var derseniz de aşağıya linkleri bırakıyorum. Ama bu video tamamen ilk defa Dionysos ismini duyanlar için de sadece şarap tanrısı olduğunu, kültürel mirası olduğunu, Yunan mitolojisinde isminin olduğunu, şarap, üzüm etkisi olduğunu söylemiştik. Kendi aralarında partiler, mitoloji partileri, işte Zeus, Semele annesi olduğunu gibi etkinlikler hakkında bilgi ver, vermeye çalıştım. İlk defa ismini duyanlar için. Umarım e, bu video yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bye.